Eski e, Karamürsel Mensucat Fabrikası askeriyeye e, şey elbise kumaş e, imal ediyormuş. E, işte buraya e, şeyler düşman gemileri e, geldiğinde burayı işte toplarla moplarla işte e, top atışlarıyla yık, şey yapmışlar. Sonra sular altında kalmış bu fabrika. Sular altında kalınca buradan İstanbul'a e, taşınmış. İstanbul'da e, tahmin ediyorum Balat veya Cibali o, o tarafa, yani ha, Haliç tarafına. Ondan sonra orada e, devam etmişler çalışmaya. Görüyorsunuz siz de galiba e, alt tarafı bu sonradan sıvandı zaten, bu üstü gibiydi alt, alt tarafı da. E, alt tarafı sıvandıktan sonra işte epey oldu yani, bayağı bir uzunca bir süre. Şimdi artık bir boyanması, yani alt tarafın boyanması, üstteki tuğlaların da aynı renkte e, yine e, yenilen, yani bir boya tarzında bir yenilenmesi uygun olur.
Eee, bacamızın tamir olmasını istiyorum. Ondan sonra eee, çöp konteynerlarının önünden kaldırılmasını istiyorum. Eee, çevresinin çiçeklendirmesini istiyorum. Biz mahalleli olarak bir iki bir şeyler ekmeye çalıştık. Ektik de yani. Yani bakım onarım olmasını istiyorum. Eee, kuşlardan çok memnunuz biz yani ha- hayvansever olarak bazı komşularımız. Ondan sonra kuşlara yuva oluyor, ev sahipliği yapıyor. Yani çok güzel bir şey bu.
Arka tarafta Görülen tarihi Karamürsel Mensucat Fabrikası'nın bin sekiz yüzlü yılların sonlarında Osmanlı'nın ilk sanayi döneminde yapılmış olup savaş sırasında bombalandı. Fabrika ağır derece hasar gördüğü için İstanbul'a taşındı ve orada Yeni Karamürsel adıyla aynı tesis üretime devam etti. Burada arkada gördüğümüz bacadan artanlar kaldı. Ya bunun daha önceki hali batı tarafına doğru bayağı bir uzantısı vardı. Tabii yanında ıhlamur ağaçları vardı. Bu deniz dolgu olmadan önce vatandaşlar burasını mesire ve denize girme yeri olarak kullanırdı. Zamanla betonlaşmanın sayesinde şu anki hudutlar içinde kaldı. E, tadilat edilmediyse şahsi kanaatime göre bu haliyle, o son haliyle bırakılmasını uygun gördüklerindendir. Yoksa yapılmayacak bir şey değil. Ahım şahım bir maliyeti de olmaz.